Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekranlar başında bizleri izleyen aziz vatandaşlarımız, dünya mimarlık tarihinin en parlak isimlerinden biri olan Kayserili Mimar Sinan'ı anmak üzere gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Ülkemizde Mimar Sinan'ın doğum günü olarak kabul edilen dokuz Nisan'da kutlanan Mimarlar Günü ve Mimarlar Haftası vesilesiyle hünerli elleriyle hayatımıza estetik katan tüm mimarlarımızın ve mimarlık öğrencilerimizin bu manalı gününü de tebrik ediyorum. bin dört yüz seksen dokuzda Kayseri'nin Ağırnas köyünde bir taş ustasının oğlu olarak dünyaya gelen Mimar Sinan, hayatının büyük bölümünü Osmanlı payitahtında geçirmiş, ancak gönlü daima Kayseri ile ve kendisine ilham kaynağı olan Erciyes'le birlikte çarpmıştır. on yedi Temmuz bin beş yüz seksen sekiz tarihinde rahmetli olan Sinan, geride yalnızca taşla işlenmiş şaheserler değil, aynı zamanda da çağlara meydan okuyan bir mimari anlayış bırakmıştır. yirmi yaşlarına kadar Kayseri'de yaşayan Sinan'ın doğduğu Ağırnas civarındaki kaya oyma evleri, yeraltı şehirleri ve taş işçiliğiyle ünlü Koramaz Vadisi bölgesi mimarlıkla ilgili ilk keşiflerinin merkezini oluşturmaktadır. Bölgede Erciyes'in lavlarıyla oluşmuş volkanik tüf taşlarıyla inşa edilen binaların estetiği ve dayanıklılığı, Mimar Sinan'ın İstanbul'a gidişi sonrasında mimarlık serüveninin adeta ilham kaynağını oluşturmaktadır. Bölgede Erciyes'in lavlarıyla oluşmuş volkanik tüf taşlarıyla inşa edilen binaların estetikliği ve dayanıklılığı Mimar Sinan'ın ilham kaynağını oluşturmuştur. Erciyes Dağı'nın heybeti Sinan'ın muhteşem eserlerine yansımıştır. Nitekim İstanbul'da Karaköy'den Süleymaniye'ye doğru baktığınız zaman muhteşem heybetiyle bir Erciyes manzarası görmemiz açık seçik ortadadır değerli milletvekilleri. Mimar Sinan sadece mimar değil, aynı zamanda usta bir mühendis, estetikle derinleşmiş bir sanatçı, bir deprem mühendisi, bir şehir plancısı ve büyük bir yapı organizatörüdür. Kariyerine genç yaşta marangozluk ve inşaat ustalığıyla başlayıp zamanla Osmanlı Sarayı'nın en üst mevkilerinden birisi olan mimarbaşılığa kadar yükselmiştir. Bu görevde tam elli yıl kalmış ve bir asra ulaşan ömrü boyunca üç kıtaya yayılan imparatorluk coğrafyasında yüzlerce eser bırakmıştır. Sinan'ın mimarlık kariyeri yalnızca eserlerinin sayısıyla değil, niteliğiyle de büyüleyicidir. Çıraklık eserim dediği Şehzadebaşı Camii, mimari denge ve sadelikteki zarafetiyle dikkat çeker. Kalfalık eseri olarak tanımladığı Süleymaniye Camii, yalnızca bir ibadethane değil, medreseleri, hamamları, kütüphanesiyle bir külliye olarak Osmanlı şehircilik anlayışının mükemmel bir örneğidir.
Ve elbette ustalık eserim dediği Selimiye Camii, Edirne'nin silüetine mühür gibi vurulmuş bu abide, kusursuz kubbesi, ışık ve ses kullanım tekniğiyle bugün bile mimarlık camiasında hayranlıkla incelenmektedir. Gerçekten de Sinan sadece cami değil, saray, çeşme, darüşşifa, hamam, imaret, kervansaray, köprü, medrese, su kemeri gibi dört yüz kadar eserde hep aynı titizliği göstermiştir. Mimar Sinan'ın mimari anlayışı ve sanata bakışı yalnızca Osmanlı coğrafyasıyla sınırlı kalmamış, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika'dan Güney Asya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada iz bırakmıştır. Hatta Hindistan'daki dünyaca ünlü Taç Mahal'in mimarı Ahmet Lahori dahi bu muhteşem eserini inşa ederken Mimar Sinan'ın kubbe yapım tekniğinden ilham aldığını itiraf etmiştir. Dünya mimarlık tarihçileri Mimar Sinan'ı yalnızca Osmanlı'nın değil, insanlık tarihinin en büyük mimarları arasında kabul eder. Ünlü Fransız mimar Le Corbusier, Sinan'ın yapılarındaki uyumu ve dengeyi överken onun taşı konuşturan bir sanatçı olduğunu vurgulamış. Eğer Osmanlı'da bir Michelangelo varsa o da Sinan'dır. Ama belki de Michelangelo'dan daha büyük bir yapı ustasıdır demiştir. Meşhur Avusturyalı tarihçi Joseph von Hammer de Sinan yalnızca Doğu'nun değil bütün dünyanın en büyük mimarlarından birisidir diye tarihe not düşmüştür. Özellikle vurgulanması gereken bir diğer yönü de Sinan'ın eserlerinin depreme dayanıklılığıdır. Onun inşa ettiği cami, köprü ve su yapıları asırlar boyunca pek çok depreme maruz kalmasına rağmen
Evet, Sayın Çıngı lütfen tamamlayın.
efendim, bununla alakalı olarak Erciyes Üniversitemizde kurulu Mimar Sinan Araştırma Merkezi, Ulu Mimar'ın inşaat tekniklerini araştıran çok değerli çalışmalara da imza atmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamı İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif'in güzel bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Yıkmak, insanlara yapmak gibi kıymet mi verir? Onu en çolpa herifler de emin ol becerir. Sade sen gösteriver, işte budur kubbe diye, iki ırgatla iner şimdi Süleymaniye. Ama gel kaldıralım dendi mi heyhat, o zaman bir Süleyman daha lazım yeniden, bir de Sinan. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızı Kayseri Ağırnas Mahallesi'nde yer alan ve her yıl binlerce insanın ziyaret ettiği Roma Bizans'tan günümüze uzanan Mimar Sinan evini ziyaret etmeye davet ediyorum. Bu vesileyle tekrar bütün mimarlarımızın güzel gününü kutluyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.